Türkiye'nin en güzel altı şehri.
Ya bence dünyanın en güzel ilk üç şehrine girer. Türkiye'de de birinci sırada İstanbul.
Birinci sırada değil abi, ikinci sırada.
Şaka. Oğlum harbi misin?
Birinci sırada rakip olduğu bir şehir var.
Ankara deme.
Aynen, birinci sırada Ankara var.
Abi Ankara'da yağmur yağıyor diye millet bu kadar şey yapıyor galiba da.
Bu arada biz gittik, hiçbir şeyini de göremedik.
Yani bence dümdüz şehir abi. Beylikdüzü gibi bir yer yani bence.
Kesinlikle. İstanbul trafiği dışında okey bir şehir ya.
Tabii canım, canın sıkılıyor sahile git. Konya diyebilirim belki.
Konya listede yok.
Çanakkale olabilir bak. Hem tatil yeri hem kışlık mükemmel bir yer.
Çanakkale bence küçük İstanbul bu arada ama listede yok.
Bursa olabilir.
Bursa listede yok.
Karadeniz'den var mı?
Karadeniz'den bir tane var. Tartışmaya kapalı bir konu zaten.
Başkentlerinden biri. Trabzon.
Trabzon listenin üçüncü sırasında. Bu arada bence Türkiye'nin en güzel şehri.
Rize'yle çok kıyaslıyorlar ama ben Rize'ye gittim. Abi Trabzon başka ya. Daha çok gezilecek yeri var mesela. Doğu tarafından var mı?
Doğudan bir ilimiz var. Biz çok beğenmiş miydik? Soru işareti.
Diyarbakır mı?
Diyarbakır listenin altıncı sırasında.
Ben Diyarbakır'ı çok daha farklı bekliyordum. Ya belki de bize öyle denk geldi ama bence de Mardin Diyarbakır'ın iki üç katı var ya.
Mardin daha güzel bence.
Ege'den gideceğim.
Ege'ye gitme, Akdeniz.
O zaman Antalya'dır.
Zaten turistlerin de en çok gittiği bölge Antalya listenin beşinci sırasında. Yani zaten deniz, oteller falan muazzam.
Hava hiç soğumuyor.
Listenin sadece dördüncü sırası kaldı. Onu izleyenlere soracağım. Sana listeyi soruyorum. Nasıl buldun?
Benim bulduğum iki tane yanlış yer var. Bir Çanakkale bu listeye çok rahat girerdi. Ve İstanbul abi. Yani çıkalım dışarıda soralım on kişiye. Onu da İstanbul listenin birinci sırasına der yani.
Bence hepsi demez abi. Trabzon bence birinci olmalıydı. O zaman size soralım. Siz liste hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Türkiye'nin en güzel şehri neresi?